Herkese merhaba, ben Furkan Bozkurt. Burada analizlerimizi yapmaya devam ediyoruz düzenli olarak. Bizim bir geleneğimiz hep Bitcoin tarafıyla başlarız. Bitcoin tarafıyla hemen başlayalım ve vaktinizi çalmayayım ben hiç. Şimdi Bitcoin tarafında ne oldu ona bir bakalım. Hatırlıyorsanız burada ciddi bir düzeltme gelmişti. elli sekiz bin civarından, ardından kırk iki bin seviyesine kadar bir düşüş oldu. Burada düşüşten sonra tekrar bir hızlı bir şekilde toparlandı ve şurada bir yeni bir zirve geldi. Ben bu yeni zirve gelmeden önce şunu demiştim. Hatırlayanlar varsa bir önceki videoya baksınlar. Ben Bitcoin'in artık buradan güçlü bir hareket yapmasını beklemiyorum. Biraz sakinleşecektir yani. Bir yatay bir hareket gelecektir. Çünkü uzun zamandır gelmiyor yani. on ile on iki bin dolar arasında bir yatay hareket gelmişti. Ondan beri sürekli bir yükseliş görüyoruz. Arada düzeltmeler oldu. Burada bir yatay hareket artık gerekiyordu. Gördüğünüz şurada bir altmış bir altmış iki seviyesine kadar geldi. Oradan red yedi. Şimdi bunun anlamı ne? Buna bir bakalım. Bakın şurada kırk iki, kırk iki bin seviyesinden yaklaşık destek alıyor. Ciddi bir alıcı buluyor. Altına inmiyor. Buradan da altmış iki seviyesinden ciddi bir satıcı buluyor. Artık yeni alıcı bulamıyor diyelim. Yani, dolayısıyla red diyor ve tutunamıyor, aşağıya düşüyor. Bu bize şunu anlatır. Bu iki bant arasında Bitcoin bir yatay hareket yapabilir. Çünkü iki taraftan da red yemiş. Artık burada biraz yatırımcı bir kısmı çıkacaktır, bir kısmı girecektir ve bir karar verme süreci olacaktır. Bunları daha önce bahsettim. Bu süreçte de altcoin tarafında bu boşluktan faydalanacağı için altcoin tarafında da ciddi hareketler bekliyorum. Ciddi bir yükseliş. Hareketlerin sert olmasını bekliyorum. Bir altcoin rallisine yakışır şekilde. Bitcoin'de durum bu. Daha yatay bir durum var. Şurada turuncu seviye kırıldı gördüğünüz gibi. Turuncu kırıldıktan sonra bir miktar şu, hatta şu bölgede bir güç, güçlü bir hareket gördük. Fakat ben şunu diyorum yani. Güçlü bir hareketi burada değil, bundan sonra görmemiz lazım. Bundan sonra güçlü bir hareket gelirse o zaman Bitcoin, gözler Bitcoin'e çevrilir. Altcoin'lerde olay biraz gecikir ama benim beklentimin dışında bu yani. Ben bunu beklemiyorum. Tabii izleyip görmek lazım. Şimdi burada güçlü bir hareket gelirse ne olur? Bakın. Hemen dominasyon tarafına bakalım. Gördüğünüz gibi şu kırmızı düşen bir seviye, mavi de destek seviyemiz. Kırmızıdan aldığı şeyleri, tepkileri görüyorsunuz ve maviden aldığı tepkileri görüyorsunuz. Burada iyice sıkıştı. Eğer Bitcoin'de sert bir hareket gelirse dominasyonu yukarı kırar ve hareketlenir. Bu benim, bunu beklemiyorum. Bunu altcoin'lere baktığım zaman oradaki güçlü hareketlerden görüyorum. Aşağı kırmasını bekliyorum. Aşağı kırdığı zaman da altcoin rallisi startı verecektir ve çok ciddi yükselişler. Yani belki çoğunuzun hayal etmediği yükselişler gelecektir. Bütün altcoin'ler için neredeyse. Çok böyle bir parti bekliyorum. Ee, Bayağı eğleneceğiz yani. Şunu da söyleyeyim. Ben e, bu yılın ikinci çeyreğini çok e, bereketli geçeceğini düşünüyorum. Fakat üçüncü çeyrekte artık piyasayı terk etmek lazım. Ben kaçacağım üçüncü çeyrekte. E, kıyamet kopacak diye düşünüyorum. Çünkü bu yükselişler bir yerde gidecek. E, Amerika'da faizler de artmaya başlarsa, e, Fed bu mesajı verirse, ha vermezse de piyasa zaten on yıllık tahvil faizlerini yukarıya doğru çekiyor. Piyasa kendi yapacak bu düzeltmeyi. E, bu da bütün dünyadaki piyasalar için bir düzeltme anlamına gelir. Tabii bundan Bitcoin de çok kötü etkilenecektir. Üçüncü yılın üçüncü yarısında bir çöküş bekliyorum. Ciddi bir çöküş. E, ben takip ediyorum bunları. Enflasyon beklentilerini falan. E, bu çöküşe inşallah hiç yakalanmayacağız. Ona göre pozisyonlarımı sürekli güncelliyorum. Ama tabii şu an çok pozitif bir görüntü var. Hemen hot tarafına geçelim. Şimdi hot'ta durum neydi? Bakın biz mor seviyeden hot'a girdik. Hot'tan dört x kar aldık. Bugün satış yaptık. Şimdi hot'ta durum ne? Şurada gördüğünüz gibi sıkışma vardı ve bu sıkışma kırıldı. Bakın ben bu sıkışma süresinde sürekli dedim ki burada ciddi bir sıkışma var. Geçen haftaki videoyu da görürsünüz. Bakarsanız orada da görebilirsiniz. O zaman hiç şu hareketler yoktu. Sadece bu sıkışma vardı. Burada ciddi bir hareket bekliyorum dedim. Başka coinler de söyledim. Hot'ta tabii çok sert bir hareket geldi. Buradan dört x kar yaptık. Çektik onu. Twitter'da paylaştım. Şurada Raven tarafına geçelim. Raven de beklediğim bir coin'di fakat burada biraz daha sıkışma uzun sürdü. Bazı ters indikatör arkadaşlar var. Bir coin aldığı zaman o coin düşer. O bir coin'i sattığı zaman o coin yükselir. Herhalde öyle birine denk geldik. Burada henüz hareketlenme görmedik. Ee, bekleyeceğiz yani. Burada şaka maka durum güzel. Sıkışma ne kadar uzun sürerse, ne kadar sıkıcı olursa o kadar sert hareketler görme ihtimalimiz artar. Şu son kısımda bakın bir düşüş var. Hafif geri çekilme. Şuradan örnek vereyim. Bakın geri çekilme ardından hareket. Burada geri çekilme ardından güçlü bir hareket. Geri çekilme ardından güçlü bir hareket. Buradan güçlü bir hareket gelebilir. E, bu geri çekilmeler bize bir işaret verebilir. Analiz yaptığımızda. Burada da ben öyle, ya ben burada uzun zamandır bekliyorum. Öyle yüzde biliyor, yani beni biliyorsunuz da Twitter'dan takip edenler. Yüzde otuz, yüzde kırk, kırk için ben çeşmenin başını beklemem. Ve güçlü bir hareket bekliyorum. Şurada referans olsun. Şimdi B T C tarafına geçelim. V T C'de durum şu. Ee, biz bunu sıfır nokta doksan sekizden falan aldık. Şurada da bir yüzde yetmiş kar çektik. Ee, şimdi mor seviyenin üzerine attı. Ana para hala içeride duruyor bu arada yani. Şurada attı. Buradan da bir güzel bir hareket geldi. Morun üzerinde tutunuyor gibi. Ee, burası destek görevi görüyor. Bakın şurada bir sıkışma olmuş. Ardından yukarıya bir hareket daha gelmiş. Umarım sesim kısık gelmiyordur. Yukarıya bir hareket daha gelmiş. Ee, Durum bu şekilde. Bu da pozitif yani. Şu aşağı kırmadığı sürece, kırsa bile hızlı toparlayabilir. Dediğim gibi altcoin tarafında güçlü bir hareket bekliyorum. Ethereum da bunu onayladı. Ethereum tarafında çok güçlü bir hareket var. Ve dominasyonda da aynı şekilde görüyorsunuz. Yani Bitcoin düşerken özellikle altcoin'ler çok iyi durdu. Şimdi Tomo tarafına bakalım. Şunu kaldırayım. Şimdi Tomo'da şu iki mor seviyeyi görüyorsunuz. Arasında bir sıkışma var. Şu üstteki mor seviye kırılıp bunun üzerinde tutunursa hareketine güç kazanacaktır. Tomo ile ilgili benim söylediğim şuydu. Bakın burada çok ciddi bir yükseliş gelmemiş. Yani öyle Hot'ta ve diğer coinlerde olduğu gibi tek bir birkaç tane mum böyle üst üste yükselişler gelmemiş. Bu henüz bakın potansiyelini e, potansiyeli çok yüksek olan bir coin bence. Bakın şurada güçlü bir giriş olmuş, hareket gelmiş. E, Burada yani para girişi olmuş burada. Bunun devamı gelebilir. Şu mor seviye takip edilsin. Bunun üzerine bir harekette artık hareket daha da güçlenebilir. C T S i'ye bakalım. C T S i'de e, bunda şu an hatırlamıyorum kaçtan aldık. Fakat burada da ciddi bir karda bekliyoruz. E, yirmi küsürlerden falan almıştık. sıfır yirmilerden galiba. E, şu mor seviyeyi görüyorsunuz. Bakın buradan şurada, şurada ve şurada tepki almış. E, bunun üzerine atması da pozitif olur. Ben de bu coin'in yani düşmesini beklemiyorum. Hep zaten altcoin'lerin çoğunda yükseliş olacaktır ama bunlar biraz daha pozitif ayrışacaktır diye düşünüyorum. Morun üzerinde geçmesiyle birlikte e, hareketlenme artacaktır. M T X tarafına gelelim. Şimdi M T X tarafında Morpheus diyelim. Morpheus coin. E, ben yaklaşık sıfır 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 yedi yüz otuzdan giriş yapmıştım. Şu an sıfır nokta on beş. iki x kârda bekliyoruz. Bu benimle birlikte alan arkadaşlar şu an durumları iyi. E, keyifliler. Ya bunun için diyecek bir şey yok. Ben hareketin devamını bekliyorum. Belki hiç giriş yapmayanlar buradan küçük belki bir giriş deneyebilirler. Tabii ben kârda beklediğim için tuzum kuru. Ee, tel tarafına geçelim. Telde bakın şurada bir sıkışma vardı. Kırıldı. Biz sıfır otuz beşten girmiştik. Twitter'da paylaştım. Ee, daha sonra şu an sıfır yetmiş yedilerde falan iki x e, kârda bekliyorum ben. Burada bakın aynı şekilde bir sıkışma daha var. Kırılma da geldi. Ben buradan artık daha da hareketlenmesini bekliyorum. Hızlanmasını bekliyorum. Hacimli de bir kırılma geldi. Gördüğünüz gibi. Ben buradan daha da yüksekleri e, test etmemizi bekliyorum. Bir kere şu e, nerede o? sıfır nokta sıfır bir onun üzerine bir hareket bekliyorum. Şu an yetmiş yedilerde. Onun üzerine bir hareket bekliyorum. Daha da güçleneceğini düşünüyorum. Bunda da durum bu. Şunu söyleyeyim, orta ve uzun vadeli yatırımlar bana çok soruluyor. Dediğim gibi yılın ikinci yarısında ben piyasada dururum. Üçüncü yarısında artık e, Kıyamet senaryoları başlar. Çöküş bekliyorum. O dönemde çıkmayı düşünüyorum. Orta uzun vadeli de işte yani böyle bir çöküş olacaksa burada orta ve uzun vadeli topa girmek mantıklı değil. Hani en azından çöküşü görmek lazım çöküşten sonra. Hani dipten almak burada önemli. Bir de şu an yükseldiğine bakmayın piyasanın. Yani bunlar biraz illüzyon, biraz balonladı. Çok spekülatif bir piyasa. Yani uzun vadeli ben projesine güveniyorum falan filan dediğinizde bir de çöküşten sonra bakın. Belki çöp olabilir. Bununla ilgili ben detaylı bilgiyi Telegram'da paylaştım. Ee, Telegram'dan bakabilirsiniz. Son olarak da şunu söyleyeyim. Ee, piyasada haberlerin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Düzenli olarak haberleri takip etmek lazım. O yüzden e, Coin Finans'ın tanıyoruz. Ayrıca videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Ee, daha önce demiştim ki eğer analizini istediğiniz bir coin varsa videonun altına yorum olarak bırakın. Yani ben potansiyeli varsa onları inceliyorum. Bir sonraki videoda analizini yapabilirim demiştim. Ya hepiniz köşeyi döndünüz ya da unutuyorsunuz. Son zamanlarda pek gelmedi. Yani azaldı. Onu da hatırlatayım dedim. Herkese iyi günler diliyorum.